Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için karizmatik ve yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Hayranlarıyla paylaştığı özel fotoğrafları, muhteşem kareleri, muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşüyorum ve paylaşıyorum arkadaşlar. Erkan Meriç'in en özel görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını, en yeni haberlerini, en yeni görüntülerini devamlı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.